Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle vlog çekeceğim kendimi. Vlog. Yanımda kimse yok. Arkadaşlarım geldiğinde onlarla güzel vlog çekeceğiz. Nasıl vlog olacak? İzleyebilirsiniz. Adını söylerim de. Şimdi yani yapmadığımız için de adını söyleyemezse kendim de görünüyor muyum bilmiyorum. Şu an arkadaşlar yürüyorum öyle. Parka gideceğim. Arkadaşlar da gelmedi daha okuldan. Onlar geç çıkıyor. Bugün günlerden cuma. Araba. Lan. Hadi aman. Yürüyorum işte öyle. Kimse de yok ama sokakta. Parka gelmek üzereyim. Bu eğlencesiz bir vlog olacak. Çünkü kimse yok. Ne yapacağım da belli değil. Direkt vlog'a başladım. Benim açılıyor ya. Tişört de kısa geliyor zaten. Ben Fenerli değilim arkadaşlar. Ama niye bu tişörtü giyiyorum? Giyecek bir şey bulamadım. Görünmesin. Ben Beşiktaşlıyım. Trabzon'da tutuyorum, Beşiktaş'ta. İkisinde ama Beşiktaş'ta değil, işte ikisini de tutuyorum. Ben Beşiktaş tutuyorum. Trabzon'da Trabzon eziliyor ya. Beşiktaş'a geçtim ben. Parka geldim arkadaşlar. Evet, parkı görüyorsunuz. Ay kötü çekiyor. Şöyle çektim aynen. İyi, bu çimler biçilmişti değil mi lan? <laughs> Tamam geçtik. Çime geçtim. Burada gale yaparız işte, maç yaptık. Burada bir çekim yaptık da arkadaşlar. Onu sildim ya. Neyse parka binelim bakalım. Şöyle olur mu? Telefon düştü. Düştü telefon. Dırırı. Dırırı. Oldu mu? Allah oldu Allah. Allah da oldu. Dur şuraya koyayım da bari. Yine görünmüyor. Biraz çevirsek. Biri bana mı bağırdı acaba? Düşmez inşallah. Evet arkadaşlar, bu vlogumuz böyle geçecek. Gerçekten çok güzel bir vlog olacak. Ama eğlencesiz. Arkadaşlarım da gelsin, çok güzel vlog çekeceğiz. Aa çok güzel. Arkadaşlar bura nereye diye sorarsanız söylemem. Sabah köründe milleti uyandıracağım. Sabah şu an arkadaşlar sabah değil de öğlen gibi diyelim. 11.30 12'ye geliyor da. Arkadaşlarım gelmesine daha 3'te falan çıkıyor. Onun için bekleyeceğiz. Vay. O kız. Dur, dur. Buraya ne yazmışlar? Gelin bakalım. Sizlere görelim. Arkadaşlar saçmalığa bakın ya. Şimdi böyle buraya S yazmış.
Buradan yağ akmış. Küfür. Bak arkadaşlar, burada H yazısını görmüyorsunuz herhalde. Görünmeyebilir. Dur şöyle göstereyim size. Burada H yazısı var ya. Arkadaşlar bunu ben yazdım. Bunu ben çizdim. Buraya bir yere, başka yere de çizmiştim ben. Başka nereye çizdim ki? Dur. Aa, karınca. Karınca. Böyle bir vlog çekeceğiz arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz? Ve bu burada kalmış. Biz buna dün vurduk herhalde. Elimde telefon var, vuramıyorum. Kaşınma oğlum, kaşınma. Vurdum arkadaşlar. Ana, o böcek ne lan? Görmüyorsunuz ama ben gördüm. O böcek neydi la? Tövbe. Sabah sabah. Tam böcek böyle. Orada la böcek. Arkadaşlar ben buna binmeyeceğim. Benim peşime takıldı ya. Ben buradan uzuyorum. Ve üstte takdire valliye binmeye gidiyorum. Yoksa böcek beni rahat bırakmaz. Çimler çok güzel biçildi. Aa, kelebek geçti önümden. Siz görmediniz herhalde. 8 dakikayı doldurduk. Çok kötü, çok kötü. Hala böcek benim peşimi bırakmıyor. Aha. Benim sopam arkadaşlar. Kavgaya gittiğimizde dövüşeceğiz. Adamları döveceğiz. Kavgaya gideceğiz. Dün bunları burada bıraktık, unuttuk. Ama cidden dediğim doğru bir şey. Şişkin sopalar. Bunları ben buraya koyayım da kimse almaz inşallah. Çünkü bunlar bize lazım. Diririt kaydırakla kayarız.
Oo, parkı görüyorsunuz. Güzel. Kaydım lan. Kaydım. Şimdi serden kayacağım. Çıkamadım. Sol elimle dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öyle bir korkmuşum ki. Kıl telefon camındaymış. Camını telefonun kırık zannettim. Hani orada düşürdüm ya telefon işte. Çıktım, çıktım. Çıktım. Şimdi sarıdan kayacaktım değil mi ben? Allah. Kafam nasıl? O tek başıma eğlenceli. Ah. Ve hadi gidelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Like atarsanız sevinirim. Bu küçük şeye like atacağınızı düşünmüyorum ama. Neyse, görüşürüz. İnşallah. Ve durun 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 durun.